Evet. Herkese tekrardan selamlar. Şimdi ee, gördüğünüz gibi bu yeni makinede daha böyle yeni yeni videolar çekmeye başlıyorum. Uzun bir ara YouTube'a çok fazla şey yapamadık. Ee, yüklenemedik. Çok fazla video atamadık. O yüzden bu bir başlangıç olsun diyelim. Havalar da ısınmışken sezonu açmak adına bir başlangıç olsun diyelim. Kameramız çalışıyor mu? Çalışıyor. Şimdi ee, hatırladığınız üzere N MAX vardı. N MAX gitti. Ee, biraz yavaş gidelim konuşmak adına. İnşallah kameranın açısı iyidir. Şöyle biraz daha yukarıya kaldırayım. Evet. N MAX gitti. N MAX'i verdik. Gittik Tracer aldık. Ee, niye Tracer yedi yüz almadık? Çünkü tamam, tip olarak Tracer yedi yüz tabii ki çok daha güzel, çok daha yakışıklı şimdi. Ama gönlümde hep dokuz yüz almak vardı. Allah da nasip etti. İmkanlar doğrultusunda aldım. Ve bu arada zamlardan önce aldım. Yani seksen bin lira olduğu zamanlar almıştım. Ee, seksen bin lira bandındayken almıştım. Ee, o süre bu süre işte böyle ara ara çıkıp gezmeler olsun, gazlamalar olsun, o tip şeyleri yaptım. Biraz alıştık. Ee, neyse şu an kullanıyoruz elimizden geldiği kadar. Arkadaşlar ee, şimdi dokuz yüz için yok ölürsün, yok işte aman şöyledir böyledir. El ayarı iyi olan adam için ee, bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Ben keza o konuda biraz dikkatliyimdir. Yani önümü gördüğüm yerde ee, basarım, yeri gelir dururum. Bu tip şeyler yaparım. Yani önceki videolarımda izlediyseniz eğer kendimi tehlikeye düşürecek hiçbir şey yapmam. Ha, trafiktir tabii ki. Bazıları önünüze çıkıyor, bazıları duruyor. Gazı frenin yerini karıştıranlar oluyor. Bu tip şeyler olabiliyor tabii ki. İstisnalar hariç. Ee, onun haricinde bir sıkıntı yaşamadım. Kullanımına gelirsek kullanımı zevkli bir makine. Ee, yakıtına gelirsek yakıtı fazla. Nasıl fazla? Size sürekli böyle basmaya teşvik ettiği için alet, hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim dediği için yakıtı fazla. Kameramız çalışıyor mu? Çalışıyor.
Yani aşağı yukarı ben altı buçuk litre yakıyorum. Bunu kullananlar dört buçuk beş litrelere kadar çıkmış. Ee, onun haricinde söyleyeceğim yani başka bir şey yok. Güçlü bir makine. El ayarınız iyiyse, e, öngörünüz kuvvetliyse, yani trafikte olabilecek şeyleri öngörme şeyiniz biraz yüksekse, öngörülü davrandığınızda Allah'ın izniyle sadakanızı da veriyorsanız çok sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Tabii ki ilk başta makinenin bir ağırlığıdır vesairedir, zor. İlk başta tabii ki her şey herkese zor geliyor. İlk başta da ben de zorlandım. Ee, motor işte biz kırk dört binde aldık. Şu an kırk beş binde bakımları vesairesi falan yapıldı. O şekilde e, kullanıyorum. Ha, büyük bir kaza vesaire tabii ki bir şey yaşamadım. Yalnız şu var, e, belli bir hızdan sonra bu sağ elde, sağ elcikte böyle bir titreme hissettim. Bu bir kafa sallama değil. Bu bir titreme. Sadece sağ tarafta oluyordu. Bununla ilgili sağ olsun ee, Can abi motovlog ee, sordum. Teşekkür ederim, cevapladı da. Yani ya mükemmel bir arkadaş. Sanki kırk yıllık arkadaşımmış gibi. Yani samimi cevaplıyor, içten cevaplıyor. Olur diyor, araştıralım diyor. Yani kestirip atmıyor. Gerçekten bu şeyden dolayı, bu tavrından dolayı çok teşekkür ediyorum. Şu dönemlerde biliyorsunuz birazcık böyle ünlü olup izlenmesi artan kişiler böyle burunları birazcık Kaf Dağı'nda e, yükselme çabasındalar. Ama sağ olsun Can abi, e, muhtemelen de akranız, yani aynı yaştayız ama abimiz, abi diyelim. E, gerçekten çok içten, çok sıcakkanlılıkla bir iki soru sordum bu seleyle alakalı. Hani seleyi indirdiğinizde e, biliyorsunuz kronik bu grenajlarda kırılma mevzusu var. Öyle bir şey var mı yok mu? Ona cevap verdi. Bu titremeyle ilgili soru sordum, ona cevap verdi. Yani gerçekten <clears throat> e, saygıdeğer, el öpülesi bir abimiz. Teşekkür ederim. Buradan da selamlar olsun. Aslında Tracer almama sebebiyinin etkisi var mı? Var. Çünkü ben her zaman e, üst bir makine istiyordum. Biraz daha iyi olsun, işte şey olsun. Ben yedi yüz kullanmadım. E, sekiz yüzlük, altı yüzlük vesaire bir şey kullanmadım. Direkt e, N MAX yüz elli beşten buna geçtim. Ha, önceki kiraladığım motorlarımın arasında tabii ki vardı yüksek C C'li motorlar. Ee, dediğim gibi birazcık kendinize hakimseniz, bir de dediğim gibi otuzun üstünde bir adamsanız Sıkıntı yaşamayacaksınız. E tabii ki çılgınlıklar e, istiyor gönül. Yani hani bir atraksiyon istiyor. E, ara ara tabii ki yapıyorum ama e, dozajında yapıyorum. Yani bunu kimseye tehlikeye düşürecek hareketler vesaire yapmamaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. Ee, onun haricinde söyleyeceğim, vallahi almak isteyen arkadaşlarım olursa, soru sorarlarsa YouTube üzerinden tabii ki ben elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Cevap da veriyorum. Ee, şu dönemlerde alınabilecek aslında mantıklı makinelerden biri. Benim aslında gönlümde G S vardı. Ee, ama benim o zaman o paraları alacağım G S'leri iki bin altı iki bin yedi model motorlar alınıyordu. iki bin on beş motorun yanına bile yaklaşamıyordunuz. Ee, ama şu an şu haliyle çok daha e, şey yararlı, çok daha iyi e, motorlar alınabiliyor. Yani iki bin on beş e, yılının e, dokuz yüzlük C C'lik bir makinesini alabiliyorsunuz. Gene fiyatı bana göre şu piyasada alınabilecek en mantıklı motorlardan biri. Aldım diye demiyorum. Araştırdım, baktım. Hatta bir buçuk iki yıl neredeyse araştırdım bu motoru. İşte yok tas sesidir, o sesidir, bu sesidir. Bayağı araştırdım. Ee, Can Motovlog'u çok izledim. Onun etkisi var almamda. Çünkü kafamdaki bütün her şeye, bütün sorulara cevap veriyor. Ee, videolarında da. Kendisine tekrar buradan teşekkür ederim. Kullanımı keyifli. Ee, yine bir iş çıkışı, yine bir trafik. Ee, kendimizi tehlikeye düşürmeden motorcular apaçidir uygulamasından, yani şu insanların şu tavrından kurtarmak adına çok daha elimizden geldiği kadar dikkatli ve edepli sürmeye çalışıyoruz. Sinyalimiz olsun. Araya girerken bile müsaade isteme, mümkünse girmeme. Ee, bunlar apaçık bir şey. Ee, diğer bir nokta, eğitim alınmalı mı? Bence eğitim alınmalı. Ee, ben eğitimini aldım. Ee, şimdi buradan isim vermek istemiyorum. Ee, eğitim aldığınızda bu aletleri çok daha zevkli hale getirebiliyorsunuz. Kullanımı çok daha ez, yani size eziyetten çıkıyor alet. Onu demek istiyorum. Eziyet etmiyor size alet. Öbür türlü alet size eziyet ediyor. Dönmesiydi, binmesiydi, inmesiydi. Tabii ki ağır. Ee, ama yine size eziyeti oluyor. Bilmediğimiz için, şey olmadığı için, hakim olmadığımız için ee, tabii ki eziyeti oluyor. Yakıt tüketimine gelirsek, dediğim gibi biraz önce de bahsettim. Yakıt tüketimi biraz fazla, o yüzden e, düşük viteslerde devirli böyle üç bin dört bin arasında e, viteslerde kullanmaya çalışıyorum.
Hava güzel. Ee, saati zaten görüyorsunuz. Tam böyle trafiğe çıkış, işin çıktığı, işin bittiği daha doğrusu saatler. Durum bu. Kusura bakmayın, biraz hımlıyor humluyor olabilirim. Mikrofonun sesi nasıl hiç bilmiyorum. Çünkü aradan bayağı zaman geçti YouTube'la ilgili video çekmeyeli. Almak isteyen vesaire olursa, dediğim gibi sorarlarsa yardımcı olurum. Durum bu. Birazcık susayım. Manzaranın tadını çıkartın. İzleyelim sağa solu. Mümkün mertebe kaliteli bir sürüş olsun. Bir şey daha dikkatimi çekti. Yorumlar kısmına belki arkadaşlarım yazar. Ee, altı alçak olduğu için egzoza değme yapabiliyor. Kaldırımdan inip çıkarken egzoza değme vesaire yapabiliyor. Bu tip şeyleri var. Ben bugün altına böyle minnacık bir sürttüm egzozun. Yani böyle bir, bir parmak kadar falan böyle bir sürttüm. Ha, çok problemli bence değil. Ama böyle bir şey var. Bilginiz olsun. Altı alçak olduğu için. Yani diğer yol endurolarına göre altı alçak olduğu için. Evet. Ara hızlanması keyifli, evet. Yani bir yerden bir yere ışınlanmayla <laughs> gidebiliyorsunuz. Tabii bu ışınlanmanın bedeli biraz ağır oluyor yani yakıt konusunda ama insanı itiyor makine. Buradaki ayrımlarda dikkat etmek lazım. Böyle bam diye sağa girebiliyorlar. Kontrollü girmek lazım o yüzden. Yani biz durup aslında sürücülerle kavga edeceğimize kendi canımızı kurtarmaya baksak çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.